Esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla. Amir Ağa, sana en derin saygılarımı sunarım. Karım ve ben bu mektubun sana ulaşması için dua ediyoruz. Umarım sağlığın yerindedir ve talihin açıktır. Umarım bir gün ben de senin mektuplarından birini elime alacağım ve Amerika'daki hayatını okuyacağım. İngilizce öğrenmeye çalışıyorum ama çok zor bir dil. Ama bir gün öğreneceğim. Hikayelerini özlüyorum. Zarfa oğlum Sohrab'la bir fotoğrafımızı koyuyorum. Çok iyi bir çocuktur. Babası gibi aptal büyümesin diye Rahim Han'la ona okuma yazmayı öğrettik. Ve bana hediye ettiğin o sapanı nasıl kullandığını bir görsen. Onun için korkuyorum Amir Ağa. Bizim gençliğimizdeki Afganistan çoktan öldü. Ülkede iyilik adına hiçbir şey kalmadı. Artık ölümden kaçmak kolay değil. Ölüm her zaman kapıda. Tanrı'nın bize yol göstermesi için dua ediyorum. Oğlumun büyüyüp iyi bir genç, özgür bir insan, önemli bir adam olacağı günleri hayal ediyorum. Kabil sokaklarında çiçeklerin yeniden açacağı, semaver bahçelerinden müziğin yeniden yayılacağı ve uçurtmaların yeniden uçacağı günleri hayal ediyorum. Senin de Kabil'e döneceğin ve çocukluğumuzun topraklarını ziyaret edeceğin o günü hayal ediyorum. Bu olursa orada seni bekleyen sadık bir arkadaşını bulacaksın. Allah hep seninle olsun. Hasan.